Rab birdir. Rab birdir. Rab rahmet sahibidir. Kurgulanan düzende siz Müslümanlara Kur'an-ı Kerim tilavet edildiğinde kalpleriniz titremektedir. Kur'an'ın frekansı sizlerin kalbine işlemek için tasarlanmıştır. Kalpleri hırsla, öfkeyle, bencillikle, kötülükle, ihanetle kaplı Müslümanlar bu tilaveti duyduklarında kalpleri titremeyenlerdir. Onların kalpleri kin bağlamış ve duymaktan çok uzak yerlere savrulmuşlardır. Bizler sizlerden kalplerini Kur'an'a açanları bilenlerizdir. Sizlerden kalbi Kur'an'a açık müminler vardır ki Kur'an tilavet edildiğinde vücutları aşk ile titrer, kalpleri Allah diye inler. Bizler Kur'an-ı Kerim'in içine frekansal sırlar koyanlarızdır. Kalbinizin atış frekansı ile Kur'an-ı Kerim'in titreşim hızını birleyenler aranızda mevcuttur. La ilahe illallah. Bizler sizlerin kalplerinize seslenenlerizdir. La ilahe illallah. Bizler Rabbin hükmünü frekansal olarak alanlarınıza çekenlerizdir. La ilahe illallah. Bizler Kur'an'ı sizlere kat kat iletenlerizdir. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bizler kalpleri mühürlenmiş kimseleri Kur'an-ı Kerim'den uzak tutanlarızdır. La ilahe illallah. Bizler Kur'an'ı frekansal olarak koruyanlarızdır. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Rabbin sonsuz ilmiyle, sizlerden her kim Kur'an'ı anlamaktan veya okumaktan yüz çevirirse bilmelidir ki Kur'an her frekanstan insana hitap etmektedir. Okumaz isen anlamazsın. Okuyunuz ki hangi frekansta seyrederseniz seyredin. Anlarsınız.